Reisten başka yok. Yurt dışından geliyorum. Özel olarak oyumu kullandım. Şimdi gezmeye çıktım.
Kullandınız.
Kullandım evet. Şimdi yurt dışı hatlarında.
Çektiniz mi resim?
Neden sordun?
Soruyorlar Twitter'a.
Yalnız bir yanlışlık şeylik olmasın yani. Çektim. Çektim.
Twitter'a atıyorlar ya, o yüzden dedim.
Çektim. Göstereyim mi?
Yok. İnanıyorum abi.
Yok, göstereceğim. Hayır, Kılıçdaroğlu yok. Reisten başkası yemez.
Kılıçdaroğlu'na çarpı atmadım.
Atmadım onu. O geçersiz oluyor o zaman.
Öyle atıyorlar abi.
Yok, olur mu öyle şey? Onu kimde? O kendi bilmezlerdir.
Abi Muharrem İnce, Muharrem İnce.
Abi reisten başkasını tanımam. Buyur.
Verdim diyorsunuz.
Verdim aynen. Buyur çek. Yayınlı.
Neden abi?
Yurt dışı.
Evet.
Avusturya.
Neden abim Erdoğan?
Neden mi? Çünkü ben buradan 1976'da gittim. Köyümden giderken üstü açık kamyonda gittim. Üstü açık kamyonda gittim. Şu anda herkesin yediği önünde, yemediği arkada. Ben giderken kendi şehri Giresun'dan geliyorum. Taksi duraklarında bir tane minibüs yoktu. Tek bir tane otobüs geliyordu, o da bizden 15 kilometre yukarıda. Tek otobüsle yer olursa biniyordum. Binmezsen üstü açık kamyonla iniyorduk şehre. Şimdi iniyorum çarşıya, park etmeye yer yok. En az 5 kilometre. Sağ sol dolu. Bu millet daha ne istiyor? Bu millet 80'li 90'lı yılları yaşayanlar var mı?
Teşekkür ederim.
Bu Z gençlik diyorlar. Bunlar acaba o günleri gördü mü? Hiç soruyor musunuz onlara?
Onlar da yorum yazarlar abi.
Yorum yazsın yazmasın. Hayır, o günleri yaşadılar mı onlar? Yaşamadılar. Şimdi elinde bak şu telefonu ben kazada tamire götürdüm. Tamirci bana diyor ki amca diyor sen diyor hala diyor bu telefonu mu kullanıyorsun diyor. 5 senedir bende bu. Yurt dışındayım. 5 senedir aynı telefonu kullan. Elindeki de bakıyorum tabii alırsınız Muharrem İnce. Elindeki telefona bakıyorum 40 bin lira 50 bin lira. Sorsan yemeğe para yok, ekmek yok. Nasıl oluyor bu iş? Değmenin suyu nereden geliyor? Ne?
Z kuşağı niye memnun değil abi?
Niye memnun değil? Çünkü annesinden istiyor, ver. Babasından istiyor, ver. Kendileri bir şey kazanmışlar mı? Ben 47 sene yurt dışında 45,5 sene bir fiil çalıştım. 45,5, 15 yaşında gittim. 15 yaşında işe başladım. Geçtiğimiz 9. ayda emekli oldum. 45,5 sene çalıştım. Kim kime ne veriyor bedava? Buyur.
Nasıl atandın? Nasıl atandın? Sokakta yürürken işe aldılar seni değil mi?
Nerede? 15 yaşında gittim diyorum yavrum. 76'da gittim ben. 76 senesinde gittim. Daha geçtiğimiz 9. aya kadar
8 sene okuyup da atanamayanlar var.
Az bir dakika, herkes üniversite bitirdi. Az bir dakika. Herkes üniversite bitirdi. Herkes oturacak koltukta. Öteki işleri kim yapacak? Öteki işleri kim yapacak? Kim yapacak? Sen ben yapacağım. Ben üniversite çalıştım diye ben illaki bacak bacak üstüne atıp da koltukta oturacağım diye.
Torpiller ne yapacak?
Öyle bir dünya yok. Bak ben boş firmasında çalıştım. 10 yıl kafanı çevirme. 17 sene. Patron 18'e geldi mi çocuk lafı dinle. Lafı dinle. Çocuk 18'e geldi miydim? Hadi oğlum. Yeter, adam multimilyoner. 18 yaşında dışarıya gönderiyor. Neden? Hayatı diyor öğrensin diyor. Babasının varlığına güvenmesin. Kime sorarsan sor bugün yurt dışından gelen kişilere. Yaş 18 oldu mu kapı dışarı, ama sen babam verecek, anam verecek, emicem verecek. Ay, nereye?
Devlet kurumunu.
Sen ne baskını ya abim? Sen 80'li 90'lı yılları yaşadın mı? 80'li 90'lı yılları yaşadın mı? Yaşamadım. Ben yaşadım. Bir zat konuşma.
Abim, Avrupa bizi nasıl görüyor?
Avrupa bizi şu anda dışarıdan kıskanıyor. Resmen kıskanıyor. Avrupa bizi kıskanıyor. Bak Avusturya dediğin nüfusu 9,5 milyon.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
9,5 milyon.
Araya gireceğim.
9,5 milyon kişi kıskanıyor Türkiye'ye.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Bir dakika. Özür diliyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Kıskanıyor ha. Ha söyle.
Avrupa, Avrupa dediniz değil mi?
Ha.
27 yaşında terk ettim. 30 sene yaşadım.
Ha.
22 yıldır buradayım. Kardeş gel, kardeş gel. Kardeş bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Avrupa
Ya bir dakika ya.
Az ver bana. Az bir saniye.
az bir dakika dur.
Ya
Az bir saniye.
Sen ne yaparsan
Bir
bir dakika, bir dakika.
yap.
saniye.
Bak bir dakika.
Az bir saniye.
Ses
Ya bir dakika.
Az bir
Bir
gidiyor ses.
saniye.
Ses
dakika abi, ben
Bir
gidiyor.
lafımı bitirebilir miyim?
saniye. Avrupa bizim neyimizi kıskanıyor biliyor
Lafımı
Neyini kıskanıyor?
musun?
az müsaade et. Lafımı bitirebilir miyim?
Münakaşa yok.
Bak gel bir dakika.
Herkesin görüşü.
Bizim sorunumuz.
Ha, dinliyorum.
Güzel gel.
Beni dinleyeceksin.
Tartışmıyorum. Bak bir dakika, bir dakika abi.
Herkesin görüşüne saygı duracaksın. Saygı duyacaksın.
Bak abi bir dakika.
Herkese saygı duracaksın. Sağ veya sol. Ne olursa olsun.
Ama abi benim lafım bitmedi.
Duymuyorsun. Sen dövüş kavga yapıyorsun.
Abi bir dakika, bir dakika.
Söyle. Tamam.
Bir dakika. Abi bak bir şey söyleyebiliyorum.
Ha.
Hadi dinliyorum. Hadi.
Siz Avrupa, bak onun için sarıldım.
Ha.
Bu abim de, bu kardeşim de biz biriz, halkız değil mi?
Ha. Kalkın.
Hepimiz yukarıdan ne isteyeceğiz?
Ha.
Ferahlık isteyeceğiz.
Daha iyisine.
Doğru mu? Yani biz bir olacağız. Yukarıdan isteyeceğiz.
Birlik olacağız.
Şimdi yukarıdakiler bizi bölüyor. Biz altta birbirimizi yiyoruz.
Birbirimizi yiyoruz. Aynen.
Gerek var mı? Yok. Almanya'da şu mikrofonu kimseye tutamazsın.
Tutamazsın.
Neden? Hangisine oy vereceksin dersen sana sen deli misin der. Sana ne der? Ben veririm istediğim yer.
Veririm der. O kadar bitti.
Yani şimdi bunun bir görüşü var, birini savunuyor. Bu abim birini savunuyor.
Kimseyi savunmuyorum.
Yok yok.
Savunacak bir gençlik bırakmadınız.
Kardeşim ama bak beraber olacağız. Bak kardeşim.
Hadi bana tamam. Avrupa bizi niye savunuyor?
Ya anlatamıyor muyum?
Tamam anlat bana hadi.
Yukarıdan hepimiz aynı şey istemiyor muyuz ya?
Anlat tamam.
Refah istemiyor muyuz?
Ben reisin hatalarını savunmayacağım. Sen de bak diyorum hepimiz yukarıdan aynı şeyi istemiyor muyuz?
Ülke için konuşacaksın.
Aynı şeyi istemiyor muyuz? Ben diyorum ki bir olacağız. Yukarıdakiler yanlış yapıyorsa sesimizi bir çıkaracağız. Burada çatışırsak nasıl düzelecek bu Türkiye?
Yani olmaz. Bak benim yurt dışında beni dinle.
Çatışıyoruz. Abicim.
Bir dakika, 20 seneden beri 20 seneden beri 4-5 maaş alan adamların gitmesi için halkın mı dile getirmesi lazım?
Az bir dakika. Beni yurt dışında benim Laz arkadaşım var. Kürt arkadaşım var. Bak yurt dışında.
Abicim biz de onu savunuyoruz.
Bak herkes bir, herkes bir bak.
Yanlışsa yanlış diyelim. Niye doğru diyoruz?
Yanlışa yanlış diyeceğiz.
Abi ben sorumu sordum ya, cevabını versin.
A partinin de B partinin de.
Avrupa bizi nasıl görüyor abi?
Avrupa bizi şu anda çok acayip bir şekilde kıskanıyor. Neden mi? Askeri şeylerini hep kendimiz yaptığımız, mesela parça istedik, ne dediler bize? Vermiyor dediler değil mi? Sana vermeyince sen ne yapacaksın? Bu sefer mecbur kalacaksın kendin yapmaya. Bak mesela Avusturya'dan tank parçası alıyorduk. Avusturya'dan. Ne oldu? Vermediler. Verdiler mi bize? Vermediler. Bitmedi. Vermediler bize. Niye vermediler? Türkiye size tamam vermiyor musun? Kendisi yaptı. Ne derler? Kötü komşu insanın mal sahibi yapar. Kendimiz yaptık. Değil mi? Onun için ben acayip bir şekilde kıskanıyor. Bak benim hanımım 32 senedir bir fiil aynı firmada çalışıyor.
Yanlış abicim, yanlış değerlendirmeler.
Şef kadın var ya, bir numara Tayyip düşmanı. Bir numara. Bir numara.
Abicim yanlış değerlendirmeler yapıyorsun. Niye?
Niye? Nasıl yanlış vermiyor.
A veya B partisinin bir dakika, bir dakika, bir dakika, lafı ağzıma dikme.
Vermiyorlar abi, yurt dışında vermiyor. Ha, tıkmıyorum, tamam söyle.
Lafı ağzıma dikme. Bizim meselemiz şu.
Ha.
A partisi doğru yaptı mı doğru diyemiyoruz. B partisi doğru yaptı mı doğru diyemiyoruz. Yanlışına da yanlış diyemiyoruz. A partisi de doğru yaparsa doğrusuna doğru diyeceksin, yanlışına da yanlış diyeceksin.
Ya, abi işte bak
Sen sadece zannediyorsun ki bir dakika.
hayır abi, herkes bugününe yesin içsin şükret. Çünkü ben 70'li yılları yaşadım, 80'li yılları yaşadım, 90'lı yılları yaşadım.
Tamam. Şükretmemiz lazım. Evet bak gerçekten bak bir dakika, bir dakika. Ben gerçekten bak ben gerçekten Türkiye'yi gezdim.
Biz yokluktan geldik buraya. Biz yokluktan buraya geldik.
Türkiye'yi gezdim. Çok iyi şeyler var. Çok iyi şeyler yapıldı ama bak bak bak.
Herkesin altında arabası var. Herkesin. Neden sen rahat?
Şu seçimi kazandıracak veya kaybettirecek ne var biliyor musun?
Bak demek var ki alıyorsun.
Ekonomi, ekonomi, ekonomi berbat. Nokta. Ekonomi berbat.
Şimdi ben sana dedin ya bana Avrupa bizi niye kıskanıyor biliyor musun?
Kıskanıyor abi.
Susacak mısın? Anlatacağım şimdi.
Ha, anlat.
Avrupa bizi 20 senedir niye kıskanıyor biliyor musun?
Hı.
8-10 maaş aldıkları için. Merkel diyor ki Mercedes'i biz üretiyoruz.
Hı.
8 kat üstüne ülkesine halkına satıyor.
Ya Almanya'da 20 bin, Avrupa'da yaşadım. Benim şeyimden öyle.
Onlar hayır hayır.
Almanya'da 20 bin resmi araç var.
Bir şey abi, bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'de 125 bin.
Niye?
125 bin.